Fazla gezmeyelim, mazot pahalı. <laughs> Adamın mazotlarını bitirmeyelim. Sevgili arkadaşlarım merhaba. Bugün çok özel bir video ile karşınızdayım. Memleket Filmleri serimizin dördüncüsünde uzun zamandır düşündüğüm bir videoyu gerçekleştiriyorum. Hep babamın arabasıyla böyle sürerken, onun tanıtımını yaparken bir video paylaşmak istemiştim, yapmak istemiştim. Bu sefer Kurban Bayramı'nda sürmeyi de yaptım. Aracın tanıtımını da yapacağız beraber. Sizlerle babamın Mitsubishi L iki yüz dört çarpı dört Magnum'unu tanıtacağız arkadaşlar. Şöyle bir bakacağız. Arazide kullanıldığı için ve şu anda aktif olarak kullanıldığı için kilometresi değişkenlik gösteriyor. Şaka şaka bu şeylerde, ilanlarda oluyor. Arazide kullanıldığı için ve daha dün babam bahçeye gittiği için bu videonun hazırlandığı zamanlarda aracımız kirli arkadaşlar. Artık uygun bir zamanda fındıktan sonra güzelce babam temizliğini yaptır-, yaptıracaktır. Zaten bakımlarını da aksatmıyor. Hatta bu arabanın bakımını öyle üç bin, beş bin kilometre, on bin kilometre gibi bakmadan, mesela fındığa girmeden bakımını yaptırıyor. Fındıktan sonra tekrardan bakıma sokuyor. Çünkü arazide kullanılıyor. O filtreler vesaire biliyorsunuz tamamen tıkanıyor ve araç bir rahatlasın, güzel, benim kendi arabam bakayım diye düşünüyor. Ve o yüzden de zaten on iki on üç senedir arabayı kullanıyor severek. Bu çift renk kırmızı ve griden oluşan arabamız bence benim şahsi görüşüm L iki yüze en çok yakışan renk de bu. Bir yeşil grisi var, koyu yeşil grisi, bir de siyah grisi var yanılmıyorsam. Bu da, e, bizim araçlarımızda kırmızı gri, başka rengi yok diye hatırlıyorum. Olan, var olan arkadaşlarım, var olduğunu düşünen arkadaşlarım aşağıya yazabilirler. Sadece dört çarpı ikilerinde toprak rengi gibi bir renk olduğunu biliyorum, hatırlıyorum sevgili arkadaşlarım. Aracımızla ilgili gene her böyle videoda alışılagelmiş bir özellik olarak aracımızın genel özellikleriyle ilgili bilgi vereyim size. Bizim aracımız iki nokta beş turbo dizel bir motora sahip arkadaşlar. dört silindirli. iki bin bir ile iki bin yedi arasında üretilen bir model. Daha sonrasında iki bin yediden itibaren o zaman çok ses getiren yeni kasasına geçiş yapmıştı Mitsubishi. Ve zaten parça vesaire ararken biz bir şey sorduğumuz zaman hemen diyorlar ki iki bin yedi ve üstü mü abi, onunla ilgili çok rahat parça bulabiliriz şeklinde yönlendirme yapıyorlar. Sınırlı sayıda olduğu için Türkiye'de parçası da zor bulunabiliyor ama bugüne kadar çok büyük sorunlar yaşamadık parça bulma konusunda.
Ee, arkadaşlar bu araba benim videolardan izlediğim kadarıyla mesela Kıbrıs'ta falan da görmüştüm. Rusya'da çok yoğun bir şekilde kullanılıyor. Doğu Avrupa ülkelerinde yanılmıyorsam çok yoğun bir şekilde kullanılıyor. İngiliz dizilerinde gördüm bu arabadan bazı dizilerde. Oralarda da kullanılıyor. Ama bizim ülkemizde yeni kasaları çok yaygın. iki bin yediden sonra günümüze kadar olan kasaları çok yaygın sevgili arkadaşlarım. Bu aracımız arazi aracı, yani bizim mesela benim arabam gibi otomobil, e, olarak değil, minivan, panel van, van işte o segmentte geçiyor ve bu yüzden senede bir kere muayenesi yapılıyor sevgili arkadaşlarım. Babam iki bin on bir yılında Ankara'dan almıştı bu arabayı. Ben o zaman da Ankara'daydım. Hatta pazarlığını falan beraber ben yapmıştım satan kişiyle. O günden bugüne iki bin yirmi üç yılındayız. Arabasını kullanıyor. Dediğim gibi bakımlarını aksatmadan ve zamanından çoğu zaman da öncesinde bakımlarını yaptırıyor. Ee, bizim bütün fındıkla ilgili işlerimizde fındığın kendisini taşıma, işçiyi, işçi arkadaşlarımızı bahçeye götürme, getirme, gübreyi götürme, e, diğer işte sulama, ilaçlama, tırpan vesaire yapılırken bununla ilgili hem taşıma, hem, hem yük taşıma hem de işte bizleri bahçeye götürme, getirme konusunda arabamız bugüne kadar bizim yükümüzü çekiyor. Ee, şu anda kadranda da göreceksiniz yüz altmış bin küsürde. Babam aldığında seksen bindeydi araba. Çok fazla bir yere gitmiyor zaten, şehirler arası yapmıyor bununla. Ee, onun için paha biçilmez bir araba bu. Kendisi de mesela bazen diyoruz satalım yeni yüksek modelini alalım diye, hiçbir şekilde ona yanaşmıyor ve arabasını da arabasından memnun tutmak istiyor, başka bir araba alma şansı olsa bile. Ben sürüş vesaire gibi yerleriyle video, videonun ilerleyen zamanlarında göreceksiniz. Hem evimizin etrafında hem de bahçede sürüş yaptım sevgili arkadaşlarım. Birazdan o videomuzu izleyeceksiniz. Kanalıma destek atmayı, yorumlar, beğeniler bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Emektarı şimdi bir çalıştıralım. Hatta biraz gidelim, otomatik araba kullanmadan şeyimiz olmasın gene. Küt diye stop ettirmeyelim. Şöyle. Gözüktüğü gibi de sürmesi çok zevkli. Ben çok seviyorum arabamızı sürmeyi. Babam da orada telefonla konuşuyor.
Fazla gezmeyelim, mazot pahalı. <laughs> Adamın mazotlarını bitirmeyelim. Şöyle geri gidelim. Şurada duracağım. Biraz oh otomatik vites alışkanlığı. Neyse şeyi alayım. Boşa alayım. El freni de çekeyim. Kaputu açacağım. Motor sesini bir de öyle dinleyelim. Evet, aslan parçası çalışıyor. on iki senedir, bu sene on üçüncü sene babamın, bizim fındık bahçemizin, bütün işlerimizin kahrını çekiyor. Uzun ömürlü olsun inşallah. Babam çok seviyor çünkü Magnum'u, Magnum'u, kırmızı Magnum. Evet arkadaşlar, biraz sesi dinleyelim. Gönül isterdi ki bir arazi performansı videosu çekelim ama şu anda bayram üstü, işimiz yok ama fındık bahçesine gidersek bir nebze bir arazi şeyi, o bağımsız bir video olarak belki veya buna katarak izleyebiliriz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.